Sizden okuma ve yazma serüveninizi alabilir miyiz?
Eyvallah. Ya şimdi ben bir köy çocuğuyum. Pek çoğumuz da gibi Yozgat'ın işte Sarıkaya ilçesinin Kafkas göçmeni olan Karaelli köyünde de doğmuşuz.
Yozgat'ta değil mi hocam memleket?
Dedemiz, babamız, dedemizin dedesi orada. Onların en büyükleri Kadı Efendi diye bir dedemiz var. Kadı Münir Efendi Hazretleri. O kadılık yapıyormuş Maraş'ta, Elbistan'da. Oradan oraya gelmiş, medrese kurmuş.
Evet.
Böyle küçük küçük hücrelerde öğrenciler yetiştirmiş. O köyümüzün etrafındaki Sarıkaya'da bir sürü alim yetiştirmiş. Bir başka köyde yine aynı şekilde böyle küçük küçük revaklarla medreselerde öğrenciler yetiştirmiş. Onun için bizim sülaleye kadılar diyorlar. Yani dedem kadılıktan gelmiş, allame yani.
Evet.
Hatta o günkü şartlarda köyde hani sadece mezarlıklara taşlar konulur.
Maşallah.
Dedemin mezarlığında o sarıklı yapmışlar.
Ha, evet, evet.
Yani ilmiye sınıfına mahsus bir taş yapmışlar, sarı taştan. Ya, ilmiye sınıfındanmış. Dedemizin işte o şeyinden de gelen şecereden de böyle bir güzel bir şeyler var falan. İşte en son dedemin ismi yazılmış o günkü şartlarda. Ama tabii bu işler böyle abartıldığı ve sahteler de olduğu için aile onu çok gündeme de getirmemiş.
Evet.
Ama diyeceğim şey şu: bizim bir köy odamız var. Yani pek çok oda var. Biri de bizim. Orada ilmi müsahabeler, sohbetler yapılıyor.
Hı hı.
Özellikle uzun süren kış gecelerinde cenkler okunuyor.
Evet.
Muhammediye okunuyor, Ahmediye okunuyor, Hazreti Ali Efendimizin kerremallahu vechhe şeyi okunuyor, cenkleri okunuyor. Ve onu da hocalar okuyor. Yani diyelim ki o köyün ilim sahibi birisi okuyor. Diğer kişiler de büyük bir kemali edeple dinliyorlar. Şimdi o zamandan beri zihnimde olan bir şey. Yani dinlemek çok güzel bir şey.
Evet.
Ama yazılanı okumak önemli bir şey. Ve yazmak önemli bir şey. Yani böyle bir zihnimde üçleme yaptı diye onu öyle hatırlıyorum.
Evet.
O uzun süren kış gecelerinde inanılmaz heyecanlarla olur. Bazen makamla da okur hoca onu. Yani mevlid okur gibi.
Evet. Çok güzel bir ortam.
Çok güzel bir ortam. Ve orada da yazılı olmayan Mehmetciğim bir hiyerarşi de var.
Evet.
Yani işte alimler, işte büyükler, yaşlara göre bir hiyerarşi var. İşte biz orada çaylar dağıtırız. Orada o cenkler okunur. Sahabe efendilerimizin hikayeleri aktarılır, kahramanlıklar aktarılır.
Evet.
Şimdi orada ilk kez dinlemeye tanık oldum. Dinlemek önemli bir şey. İstima diyoruz, semi diyoruz ya. Yani dinlemesi olmayan kişilerin, yani iyi dinlemesi olmayan kişilerin, dinlemeye kıymet vermeyen kişilerin Okumayla irtibatları da az olur diye düşünüyorum.
Dinleyen söyleyenden arif gerektir derler ya hocam.
Değil mi? Tabii. Dolayısıyla dinlemek çok önemli bir şey.
Dinlemek önemli.
Çünkü yani iki kulak verilmiş. Önce söz vardı. Söz kulağa hitap etti.
Hı hı.
Mesela Peygamberan aleyhisselam, hepsine selam olsun. Vahyi ilahi getirdiklerinde kendi halklarına geldiği zaman ey halkım diye onlara şey tabi diyor ya.
Evet.
Bir yazılı bir şey göstermiyor.
Evet.
Söz söylüyor.
İlk vahiy okuydu. Hani ama okunacak bir şey yoktu değil mi orada?
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii işte evet.
Ama söz vardı.
Bu Peygamber Efendimiz'de böyle olduğu gibi diğer peygamberanda da böyle.
Hı hı.
Yani onlar da söz getirdiler.
Eyvallah.
Söz getirilince söz nereye emanet edilir? Kulaklara emanet edilir.
Evet.
Yani dinleme diye bir şey var. İnsan aslında okuyarak değil. Bu okuma mevzusu son yüzyılların mevzusu.
Hı hı.
Esas biz okumakla mümin oluruz. Dinlemekle mümin oluruz.
Dinlemekle. Evet.
İman dinlemek üzerinden gelişir. Dinleriz, dinlediğimizi kavrarız, kavradığımızı bilinç haline getiririz.
Hı hı.
Onu iman ederek bir davranışa dönüştürürüz.
Evet.
Yani onun için dinleme meselesi çok kıymetli bir şey, atlamamak lazım. Onun için eskiler şöyle derlermiş, ağaç kökünden insan kulağından sulanır.
Eyvallah. Ne güzel demişler.
Değil mi? Ağaç kökünden insan kulağından sulanır.
Doğru.
Yani biz iman suyunu, merhamet suyunu, irşat suyunu, tebliğ suyunu, hani bunları bir su olarak söyleyeceksek, su rüyada ve şeyde edebiyatta ilme denk gelir.
Hı hı. Evet. Eyvallah. Evet.
Öyle tesmiye edilir, yorumlanır. Dolayısıyla onu kulağımızdan alırız. Yani dinleriz. Şimdi mesela dinledin, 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 dinledin. Sende bir doygunluk oldu. Ne olur? Bu söze gelir.
Evet.
Yani sana söz olarak emanet edilen bir süre sonra dolduğunda ve hazmetlenmeye başlandığında dinlediğin sözler sende söze gelmeye başlar.
Evet.
Sende sese gelmeye başlar.
Evet.
Ama ne olur? Ezber değil. Ya öyle olmamalı yani. Sana gelen, senin depona giren sözler, senin gönlünde, senin ruhunda, senin bilincinde, senin şuurunla, senin imanınla, senin kavi oluşunda, senin metin oluşunla, ona ciddi yaklaşımınla, senin gönlünde onlar yoğrula yoğrula söz haline gelir.
Hı hı.
O söz de sesle beraber dışarı çıkar.
Eyvallah.
Önce söylemiş olursun. Bunu kime söylersin? Ailene söylersin, arkadaşına söylersin, işte kankana söylersin, ahiretliğine söylersin, yoldaşına söylersin, pirdaşına söylersin, evdeşine söylersin.
Eyvallah.
Yani çevrene söylersin.
O söyleme sonradan ki ya bunları da yazsak çok iyi olur. Not defterin olur. Bizlerin olmuştu mesela, hepimizin var değil mi? Bir yerden bir güzel cümle duyarız, bir dergiden, bir efendiden güzel bir cümle duyarız, bir konferanstan bir şey, ajandalarımız olur, oraya böyle süslü süslü filan yazarız ve bir yazma eylemi çıkmış olur.
Evet. Ajandalarımız olur değil mi? Evet. Evet hocam.
Ama ilk önce kendimize ait şeyler yazmayız genellikle, ustamalı yazarız. Bu aşıkların, ozanların Anadolu'da bu irfanı taşıyanların, bu geleneği taşıyanların mesela Neşet Ertaş gibi, Mahsuni gibi, diğerleri gibi, Emrah gibi, ondan sonra işte Reyhani gibi, Sümmani gibi büyükler ilk önce usta malını çalıp söylerler.
Evet. Hı hı. Eyvallah.
Şimdi mesela diyelim ki tasavvuf yolunda da halifeler, diyelim ki görev verilmiş olan kişiler önce kendilerine emanet edilen sözleri tekrar ederek söylerler.
Hı hı.
Sonra olgunluk olur ve kendilerine de başka tekrar bir görev verirse bu sefer usta malı ile beraber kendilerine ait olan kendilerinde pişen cümleleri söylerler.
Evet. Evet.
Yani her sistemde aslında mevzu aynıdır.
Evet. Bade içerler. Evet.
Evet tabii. Dolayısıyla önce o sözleri söylersin, usta sözlerini söylersin. Sonra onların içerisinden sende bir üslup oluşur.
Evet.
Kendine ait cümleleri de söylemeye başlarsın. Kırık olur, dökük olur, eksik olur, öznesi eksik olur, yüksek eksik olur, acemiliği olur.
İlla her şeyin acemiliği olur.
Kendine ait bir söz söylersin. Onlar böyle kendi ajandanda da artık yer almaya başlar.
Hı hı.
Artık cep telefonları var, onun notlarında yer almaya başlar.
Evet.
Onlar içinde coşar, taşar ve bir günde biri sana der ki işte Mehmet Nuri gibi, Yardım gibi birisi gibi falan. Ya bunları bir yerde yazarım. Şimdi imkan da çoğaldı. Hani artık kendi Facebook sayfam var, Instagram sayfam var, Twitter sayfam var, başka sayfalar var.
Evet. Evet.
Ya sosyal medya yazarlığı diye bir şey oldu. Bizim zamanımızda yoktu o. Yani illa bir mecrada yazman lazım. Bir dergide, bir gazetede yazman lazım.
Tabii. Yazmak, toparlamak hocam.
Evet.
Toparlıyor. İnsanın dikkatini de bir yere veriyor.
Evet. Tabii.
Önemli.
Tabii. Şimdi mesela Hazreti Peygamber'in ruhaniyetine selam olsun aleyhisselam, ilmi yazarak kaydediniz diye bir emri var.
Ahmet. Hı hı.
Öğrendiğin ilmi yazdığın zaman zihninde ikinci kez kayda geçmiş oluyor.
Evet, evet, evet.
Yani hatırlaması, onu geri çağırması falan çok daha kıymetli oluyor. Dolayısıyla hani ben sorunu böyle çok da dağıtmış olmayayım.
Estağfurullah.
Dinlemek, dinlediğini anlamak, onu bir bilinç, şuur içerisinde yoğurmak ve bunu da bir sistematik ile bir davranış haline getirerek dışarıya aktarmak.
Hı hı. Evet.
Dinlediğin sözleri senin dilinden dökülen sözler haline dönüştürmek, sonra kendi sözünü söylemek için uğraşmak ve burada da bir mesafe aldıktan sonra da bunları acaba yazılı hale nasıl getirebilirim, bir mecra varsa öyle girmek ve yazarak da gelişiyorsun zaten.
Hı hı. Evet. Hı hı. Eyvallah. İlk yazınız ne oldu hocam, hatırlıyor musunuz?
Ben dergide çalışmıştım. Orada bir iki yazı çıkmıştı. Zafer Dergisi'nde gibi.
Deneme mi hocam?
Evet. Zaten ağırlıklı tercih ettiğimde o yönde.
O orada çıkmıştı. Ondan sonra Semaver diye bir yer vardı. Bizim
Eskader.
Eskader'in bir yeri vardı.
Hı hı.
Orada yazmaya başladım. Ondan sonra Habername diye bir dergide internet sitesinde yazmaya başladım.
Evet.
Sonra Karadeniz Ekspres diye bir yerde, işte İstiklal diye bir yerde.
Maşallah.
Çok da önemli değil aslında nerede mecrası. Yani hani senden bir damla çıkıyorsa o bir yerde bir yer buluyor zaten.
Evet. Eyvallah. Eyvallah.
Hani böyle iddialı olanlar için işte filan yerde yazayım gibi de bir derdi yoksa bir yerde yazıyorsun zaten.
Hı hı.
Bir de yazdığının bir kıymeti harbiyesi varsa, bir orijinalliği varsa, bir tınısı varsa, bir gönül tadı taşıyorsa, bir edebi nezaket, çekicilik, mıknatıslık varsa nerede yazdığında da bazen o kadar da önemli olmuyor.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Birileri duyuyor onu.
Eyvallah. Kesinlikle.
Yani çok bağırmakla çok duyulmak aynı şey değil. Çok bağırmak bazen kaçırıcı da olabilir.
Evet.
Şimdi sen öyle bir ses tonunda bir ilahi, bir kaside okuyorsun, bir türkü okuyorsun.
İtici.
O ses tınısına, tonuna uygun olan kulaklar, gönüller seni duyuyorlar. Ama bağıra çağıra söylesen buna meftun olan, yatkın olanlar bile ya kardeşim ne oluyor, dağın başında mıyız, bu feryat figan nedir diye kaçabilirler de.
Evet. Evet. Evet hocam.